Sultanım.
Rüstem Ağa, seni gördüğüm iyi oldu. Ben de haber gönderecektim.
Bir mesele mi var sultanım?
Benim için yapmanı istediğim bir şey var.
Emredin sultanım.
Yalnız bir hayli tehlikeli.
Canım yolunuza feda. Emredin yeter.
Yarın yanına geleceğim. Orada konuşuruz.
Rüstem Ağa.
En karanlık şafakta bir güneş gibi doğar, aydınlatır tüm cihanı.
Sultanım.
Rüstem Ağa, vazifen gereği hünkârımıza yakınsın. Dilediğin vakit has odaya girip çıkabiliyorsun, öyle değil mi?
Elbette sultanım. Sizin için ne yapmamı istediğinizi emredin. Yerine gelsin.
Bir hatun var. İsmi Firuze. Ona benden bir hediye yollamanı istiyorum.
Sultanım, ben de sizi arıyordum. Sabah erkenden çıkmışsınız dairenizden.
Rüstem Ağa'yla görüştüm. Bizden haber bekliyor. Sonra biraz dolaşmak istedim.
Evet,
Sümbül, senden başka kimse bilmeyecek. Bilhassa Nigar. Zinhar bir şey anlatmayacaksın ona.
anladım sultanım. Sultanım, dilerseniz sizin için hamamı hazırlatayım. Malumunuz su rahatlatır, paku temiz.
Ne diye çağırmış seni paşa?
Size söylediğim gibi benden kurtulmak için hamlesini yaptı. Teke Sancak Bey'i tayin edildim. Güneyde bir hayli uzak bir sancaktır.
Bir bu eksikti. Hünkârımızın haberi var mı?
Kendileriyle görüştüm. Vaziyeti anlattım. Meseleyi bir de paşadan dinlemek istediklerini söylediler.
O halde bekleyelim. Olmazsa ben de konuşurum. Zira sana burada ihtiyacımız var.
Eksik olmayın sultanım.
Rüstem Ağa, diğer meseleye gelince... bu gece harekete geçiyoruz. Ona göre hazırlığını yap.
Sultanım.
Gel Nazlı. Nedir vaziyet?
Yemekler mutfaktan çıktı sultanım.
Güzel. Nihayet bu gece huzurlu bir şekilde uyuyabileceğim.
Destur! Sultan Süleyman Han Hazretleri.
Süleyman.
Sümbül Cihangir'in rahatsız olduğunu söyledi.
Öyle. Bayağıdır huzursuz zaten. Neyse ki az evvel uyuttum. Süleyman. Bunu kabullenmek zor. Bilhassa benim için. Ama madem istediğin bu. Madem o hatun da seni mesut ediyor. O halde susuyorum. Yanımda ol yeter. Başka hiçbir şey istemiyorum.